Evet arkadaşlar, Strange Brigade'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. Umarım keyif alırsınız. Bizler çok eğlendik. Sizler de umarım keyif alırsınız. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Taste for adventure.
Tamam. Are you ready ise o zaman let's go.
Safely back in the skies above Egypt, the Strange Brigade ponder their next move.
Where are we off to now? Too much to hope it's back to Blighty.
Back to Blighty, the cheek of it!
I'm afraid not, Gracie. The existence of the soul cage object you found means Seteki is already more powerful than we could have feared possible.
But someone stopped her before.
Yes, the goddess Wadjet, protector of life.
He. Bu
According to the text we translated, her priests were the
Bu başka birisi.
Aynen, bu başka kadın.
sworn enemies of Seteki and led the rebellion against her.
Bak
Oh, they sound fun.
Then we have allies in our fight.
Well, the cult of Wadjet died out long ago, but it is possible they left behind them artifacts they'd used to overthrow the Witch Queen.
Damn it! Oh, how jolly useful.
We're en route to what was once the center of worship of Wadjet. Search the site and recover anything useful against Seteki and her soul cage devices.
şimdi bu Seteki'yi abi bu Vecit dediği kanatlı hatun öldürmüş zamanında.
Long-forgotten evil threatens the world, but a nice spot of tomb plundering should give the Strange Brigade the means to put a stop to it.
Bunu yenmiş. Ondan sonra yeraltı dünyasına şey yapmış bunu.
Onwards to the tunnels of Wadjet.
Göndermiş. Şimdi biz onu arıyoruz ama o da ölmüş. Onun geride bıraktığı bir tane güçlü bir artifact varmış.
Hı hı.
Onu bulmaya gidiyoruz şimdi. Onu bulup Seteki'yi seçeceğiz.
Hadi bakalım.
A visit to long-forgotten tunnels, searching for clues on defeating ancient reawakened evil. Sounds like another thrilling tale of the Strange Brigade.
Benim abi biraz ağır yani.
Yani senin amca öküz gibi amca aga.
Bak burada bir şey var.
Abi ne var?
<coughs>
Şifreli kapı şurada bir yerde olması lazım. Önce gel şuraya gizlileri toplayalım, en son kapıyı açarız abi. Gel.
Burası abi, bak burada.
<coughs> Tamam. Şimdi sen şuraya gel, bana şifreyi tarif et bak.
Tamam.
Soldaki kopmuş abi. Tamam, yere düşmüş. İki tane koşan adam var burada. Bak şurada gördüm.
Tamam, gördüm gördüm.
Anam benim kontrol. Abi benim kontrol gitti. Bir saniye. Ben şeyi değiştirmem lazım. Sen söyle. Pilleri değiştirmem lazım. Benim kontrol gitti.
Tamam abi, değiştir.
Ulan tam da yerinde bittin. Allah belanı versin senin ya. Bir saat bununla uğraşacağım var ya.
Some fancy footwork on display there.
Watch out. Reload.
Heh. Tamam dur şuradan şeyi de kapatayım ben. Controller Vibration'ı da kapatalım. Tamam. Şimdi iki tane koşan adam abi. Sonra bir tane koşan adam.
Evet.
Yuvarlak, bir de bu bastonlu asalı adam.
Kuş.
Yok.
Asalı adam. Ha tamam.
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 Koşan adam, asalı adam. Sen söyle.
3 tane koşan adam var.
Looks like quite the brutal brain teaser here,
1, 2, 3.
Bir tane yuvarlak.
Strange Brigade.
Tamam. 4.
2 tane asalı adam var.
I did it.
Okey, bunu açtık.
Oh yeah.
Neyse sen açamıyorum.
Fark etmiyor ki. Ne aldık? Bara aldık.
Bak burada şey var. Kitap var abi, gel.
Burada bak buraya basacağız muhtemelen. Şuradan şu.
Aynen şurası açılacak.
Basayım mı buraya? Basıyorum.
Dur daha değil. Dur dur dur. Şurada şey var. Gavanoz var. Bak gel gel. Gel bak gavanoz var burada. Gavanozumuzu vuralım. Nerede bu? Ha bak burada. Tamamdır gitti. Bunu da aldık. Şimdi diğerleri aşağıda. Önce şurayı açalım.
Ah, well spotted, Brigade.
Bu bir. Sen şu soldakini aç abi. Ben sağdakini açayım. Burada birazdan gelecekler ha. Hayvan gibi geliyorlar.
Yapma be. Nereye açacağız?
Oraya bastığın zaman ışık açılacak abi. Aa bak burada.
Gördüm gördüm. Tamam gidiyor.
Bak bu yukarıda meşaleler var ya bak.
Aa tuzak var yukarıda. Evet evet gördüm onları.
Yukarıda meşaleler yanıyor. Onlara vurduğun zaman yere alev döker ha. Haberin olsun.
Tamam. Şimdi buradan evet abi gel, burası açıldı.
Buraya gitmeyeceğiz. Buraya gitmeyeceğiz daha.
Şey var. Mouse activate.
Önce şunu alalım. Şunu açalım.
Tamam.
Buradan gitmeyeceğiz daha. Buraya anahtar bulacağız abi.
Blast, looks like you need a key here, Brigade.
Şuradan iksirimizi alalım. Bir tane daha iksir olması lazım buralarda bir yerde. Bak. Bak şimdi bak izle. Bak bana doğru gel. Benim yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Bak şimdi izle.
Oh yeah.
Gördün? Aynen. Oh yeah.
Şu
Şimdi abi aşağı ineceğiz.
abi iksir bulaydık bir tane. Bende iksir yok. Vardı burada bir yerde kesin. Öyle çok fena geleceklerse yani lazım olacak.
Dur bakalım. Aynen etrafı araştıralım.
I'll take that.
Ya da aşağıda mı acaba diğeri? O da olabilir.
Şöyle yukarıya bir bakalım. Etrafı iyice araştıralım. Burada varsa burada başka bir tane daha vardır ya.
Olmaya da bilir ama.
<coughs> Ama yalnız bu oyunun bu özelliğini hiç sevmedim. Birisi bir şey aldığı zaman bir kişiye gidiyor. Herkese gitmiyor.
Evet.
Çok saçma olmuş. Bak Remnant'ta böyle değil abi. Birisi aldığı zaman herkes aynı objeyi alıyor. Neyse biz aşağı inelim. Aşağıda vardır ya.
Geliyorum.
Down we go. No fear of danger for these brave challengers of the strange and uncanny.
Aa geliyorlar abi. Geliyorlar abi. Attı bombayı. Şurada çok uzağa attı. Topla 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 topla. Ana bak Mahmut Hoca.
Abi mekanlar çok güzel ya.
Bak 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 bak. Gel bak Mahmut Hoca ne yapmış bak.
Aa, bunlar sigara mı içiyormuş?
Ya işte. Evet.
Oh, jolly good, a puzzle.
Güzel.
What lies within, I wonder?
Aa, yok böyle olacak abi.
Aşağı dönecek şurası. Bak hayır hayır. Bak. Şöyle. Abi dur.
Böyle gelecek aynen.
Ha tamam.
Oh, peace.
<coughs>
Gotta reload.
Ay bir şeyler var burada.
Senin ben kafana basarım.
A fine discovery.
Amına koydum.
Bir tane gizli aldım.
Aha daş çıktı.
Gem mi aldın? Yürü be.
Quick Fire Gem aynen.
Oh, yet more tunnels open up. What tantalizing treasure is tucked away in this labyrinthine layout?
Oh yeah.
Ya lan kafayı çıkar kafayı çıkar. Aha hızlı geliyor hızlı geliyor. Ninja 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 ninja. Vurdum onu vurdum onu vurdum onu. Aha geldi.
Bu ne?
Aha vallahi geldi. Aman koydum.
Abi bu seriler çok fena ya.
Heh geberttik hepsini.
Bak bir de aşağı iniyor ha şerefsiz.
Burada bir yer var ama.
Oraya da gideriz. Dur bakalım.
Aa, anahtar burada, anahtar burada. Gel bak, alıyorum anahtarı.
Aha, the key to success.
Aynen
Anahtarı aldım.
Well found.
anahtar burada. Dur dur abi. Dur dur gel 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 gel. Gel gel. Şu yukarıda bir şey var. Aa bak burada bir şey var. Ne var burada? Altın.
Aşağıdan geliyorlar. Hem de koşarak geliyor.
Ay.
E bir daha geliyor. Ölmedi ki bu. Geliyor abi, çıktı yukarıya.
Gelsin gelsin bak sen.
Ölmüyor ki, kalkıyor bir daha geliyor.
Tamamdır. Bak burada bir tane daha. Burada başka şifre yokmuş. Okey. Tamam. Burayı almıştık. Şimdi abi anahtarı koyacağız.
Evet.
Vereceğiz anahtarı.
Dur mermi fulleyim şurada.
Ondan sonra gelecekler. Aha geliyor. Aha da geliyor. Vallahi geliyor, billahi geliyor.
Geldim geldim geldim.
Dur. Koy bakalım. Abi şimdi kapıdan gelen olursa geriye doğru gidelim. Bak burada şeyler var. Tuzaklar var. Tuzak tuzak.
Good Lord! An oncoming cavalcade of cadaverous cads!
Aynen bak geliyorlar. Bak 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 bak. Bomba at, bomba at, bomba at, bomba at.
Neyle atılıyordu bomba? Shift'le mi? Unuttum onu.
Brutal gibi yaptı. Brutal.
Neyle atılıyordu bomba?
Vallahi abi klavyede bilmiyorum ki hangi
Hangi tuştu o ya?
gerek kalmadı. Ben hepsini yapacağım. Yaktım onları. Arkadan mı geliyorlar lan bunlar?
Arkası temiz ya. Hepsi oradan geliyor.
Tamam geriden gelen yok. Tulpar mısın be? Mekanlar nasıl aga?
Wow, burada. Abi mekanlar çok iyi. Tam dibimizde bir tane.
An armored assassin. Watch out, Strange Brigade.
Oo bak bunlar tehlikeli abi.
Oo.
This hot-headed agent of evil is out for blood.
Aa bak bunlara dikkat et.
Oo, oo, yandım yandım yandım.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Bana iksir lazım abi zaten. İksirim yok benim hala.
Bekle, o alevden geçemez onlar.
Good show. It'll take more than acrobatic assassins to stop our heroes.
Abi çok var. Bombayı hangi tuş atıyordu ya? E mi F mi?
Oo, aga sen hepsini vurmuşsun ama.
Wow, hazinelere bak.
Bak şimdi burada ne var biliyor musun? Bak. Bak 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 burada.
Aldım onu. Tamam.
Aa, bir tane daha varmış lan. Bak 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 burada.
Onu aldım mı? Aldım, tamam.
Vah, health'in çok kötüyse kullan bir tane istersen.
Vallahi şu an
Health'in iyi mi?
aa, kitap varmış, aldım.
Oh, jolly good. A nice bit of rigging.
Yarıdan biraz yüksek.
That's always fun.
Dedim ya kitap var orada diye.
Kitabı aldım şimdi.
Dur bakalım yukarıda bir şey var mı?
Bombayı hangi tuşa atıyorduk onu bulamadım ya.
Vallahi abi şeyde LB.
Ya işte.
Şu sağlık paketi şimdilik kalsın şurada.
Blast! Blocked in by bothersome wood.
Dur.
Aldım aldım onu.
Can our heroes burn a path ahead here?
Bunu vurma, bunu vurma. Ha, bu vuracak, okey. Buraya çıkamıyormuşuz.
Ay ne oldu?
Yaktım onu. Dur la tamam, dökme daha fazla. Yanıyor ha. Anam health'im gitti.
I say, what a spectacular sight!
Of, altın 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 altın.
Ay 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 ay.
Abo, hazineye bak. Abi şuradan bir avuç bize verseler var ya.
Vallahi ya. Ay.
Bak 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 bak.
Aa, ya yine mi sen ya?
Abi bu sefer canlandı. Abi bu sefer canlandı.
Vallahi canlandı ha. Bak ölmüyor da.
Vallahi geliyorlar abi. Bak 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 bak. Burada bir sürü var. Ha, burada da şifre vardı. Bak hatırladım. Dur bak şimdi bak bak. Buradaki şifreyi. Aha burada.
Abi burada akrep Allah ya.
Akrep. Ay akrep. Tıkır tıkır geliyor. At bombayı, at bombayı, at bombayı.
Bulamadım ki bombayı hangisi atıyordu. Hangi tuşunu bulamadım yani. Q muydu?
Vallahi bilmiyorum ki aga.
Q da değil. Allah Allah. Yanıyoruz. Wow.
Dur şunları aşağıya çek. Bak. Şuraya çek.
Of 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 of.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Abi.
Senin var ya ben. Ulan sen kimsin benim şah kulesimi vuracaksın lan? Ha?
Hayırdır ya, hayırdır.
Hayırdır?
Orada bayağı var ama.
Who do you think you are? Motherfucker.
<coughs> Mermim bitti. Mermi var.
Vallahi benim de bayağı az kaldı.
Mermi var mı buralarda? Su pistol.
Vallahi bir yerlerde vardır da buluruz. Aha geliyor. Aha geliyor.
Abi mermimiz yok, gelmesin ya. İksir var burada, al istiyorsan bak canın azsa. Oo, yaptım.
Canım bayağı azaldı bu arada.
İç onu sen. Tabi mermi her yerde vardı. Burada da vardır ya bir yerlerde. Kesin vardır yani. Burada bir kapı var.
Abi vardır da dur buluruz şimdi ya.
Kapı var burada bak.
He?
Yapma.
Anam geliyor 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 geliyor. Vallahi geliyor, vallahi geliyor.
I got my best.
Abi iksiri aldım ben buradaki.
Tamam al iksiri de. Mermi. Chest var.
Mermi yukarıda vardı da.
It belongs in a museum or in our bank accounts.
Of, altın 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 altın.
Oh, gem aldım.
Topla topla.
Gem çıktı bana.
Gem iyidir. Abi şurada bir tane şifre vardı da.
Burada bak, gel gel. Şurada bir tane kapı var. Beni takip et. Nerede o? Şurada. Bak şöyle bir kapımız var abi.
Ha, okey. Dur.
What cryptic conundrum has been stumbled upon here?
Şimdi buna ateş etmiyoruz abi. Bu kapının şifresini bulacağız. Aa pisicik.
Aa.
It was him or you, Strange Brigade. Well shot.
Abi gel gel. Şurada bir yerde olması lazımdı.
The goddess Wadjet and her priests found a way to defeat Seteki before.
Ben de saving content ha.
They left some clues.
Aynen. Bölümü save yaptık.
Sure picked a cozy spot here.
Mermi, özel silah.
Time to trade up. This should be good.
Ne verdi?
Dur bakalım. Abi buranın
Aa, bu silah çok güzel.
A fully automatic Audley. Astounding.
önünde bir yerde duruyor da görmüyor.
Abi gel gel. Evet evet.
Çünkü geçen de öyle oldu. Gözümüzün önündeki şeyleri göremedik ya. Ha internetten baktım, internette de göstermiyor.
Burada işte, burada buldum gel. Benim olduğum yere gel.
Hani nerede?
Benim olduğum yere gel.
Geliyorum abi. Geliyorum.
Bak bak yukarıya abi.
Ha gördüm nihayet yılan.
Yılan deliği.
Be, yılan mısın be?
Sınırsız yılan deliği, sınırsız.
I did.
Müzisyen hoş geldin.